Postacı güvercinlere dair bilinmeyenler. Savaşta bir gözü kör olan, bir ayağı kopan fakat yine de haberi ileten kahraman güvercini duydunuz mu hiç? Osmanlı'da dahil dünyanın değişik yerlerinde savaşlarda postacı güvercinler aktif olarak kullanılmıştır. Birinci ve İkinci Dünya Savaşı sırasında kullanılan savaş güvercinleri özel olarak eğitirler, eğitilirlerdi. Özel olarak eğitim alan güvercinlerin asli görevi mesaj taşımaktı. Posta güvercini olarak hizmet veren bu güvercinler iletilmek istenen mesajı ilgili cepheye taşıyarak görevlerini yaparlardı. Mesajla birlikte donatılan savaş güvercinleri görevli askere ulaşana kadar savaş meydanlarından asla kaçmazlardı. Savaşın en kanlı dönemlerinde oldukça etkili olan savaş güvercinlerinin başarı oranı yüzde doksanın üstündeydi. Öyle ki İngiltere başta olmak üzere bazı ülkeler savaş güvercinlerinin üstüne ödül koyarak savaş güvercinlerini öldürüp getirene beş pound ödül vermiştir. Savaş güvercinleri cephelerde o kadar başarılı ve etkili olmuştur ki bazıları ismiyle birlikte meşhur olmuştur. Kafa bulan The Mocker adındaki savaş güvercini elli, elli iki adet mesajı hiç yaralanmadan iletebilmiştir. Birinci Dünya Savaşı sırasında müttefik olan Amerika ve Almanya istihbarat hatası yüzünden Amerikan askerlerini kuşatan Alman askerleri Amerikalılara bilmeden bayağı zayiat verdirmişlerdi. Amerikalılar ellerinde kalan üç güvercinin ikisini hemen kaldırsa da hemen kalkışta iki güvercin vurulur. Üçüncü posta güvercini Cher Ami ise ilettiği mesaj sayesinde yüz doksan dört kişinin hayatını kurtarır. Havalandığı sırada Almanlar tarafından vurulan Cher Ami düştüğü yerden tekrar uçmaya başlayarak kırk kilometreyi yirmi beş dakikada tamamlayarak mesajı iletir. Vurulduğu esnada bir bacağını ve gözünü kaybeden güvercin tedavi edilerek kopan bacağının yerine tahtadan bir bacak yapılır. Amerikan piyadelerinin hayatını kurtaran Cher Ami'ye birçok madalya verilmiştir. Ayrıca bahsi geçen güvercin Amerikalılar tarafından kahraman ilan edilip her yıl anma düzenlenir.